Kanala gelmek arkadaşlar. Feride Kurucu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öpün büyük alkış. Takipçim Meryem demiş çok güzel olmuş ama dizide devam ediyorlar mı? Feride demiş Meryem dizide devam ediyorlar ama Zeynep devam etmeyecek. Dizinin yani huduksuz değişecek. Yeni bir isim koyulacak. Yarın yani ayın 5'i. Yarın 5 Eylül. 5 Eylül'de Hudutsuz Sevda'nın tanıtımı gelecek. Yani dizinin tanıtımı gelecek. Ben şurada az alışından diyorum Hudutsuz Sevda. Yeni Denizcan Aktaş olacak. Burak Çelik, Caner. Böyle kişiler de dizide devam edecek. Miray Daner'in ayrıldığı için dizide yeni bir isim koymaktadırlar ve Miray orada belki ayrılmayabilir. Onu Hudutsuz Sevda gibi yapacaklar. Ama Miray orada belki ayrılmaz. Yaralı olarak da çıkabilir. Arkadaşlar. %100 kesin değil yani. Siz eğer tanıtım yarın çekilirse, yarın görüntüler görürsem size haberdar ederim ve size büyük bir analiz çekerim. Merak etmeyin, dizi final olmadı, öyle bir şey yalan. Dizi tekrardan devam edecek. 3. sezonuna tekrardan başlayacak yani. Yeni bir isimle. Arkadaşlar. Neyse, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Meryem, her gün videomu beğenirsen, yorum yaparsan sevinirim. Çünkü yayladan döndüm artık. 3-5 gün, 6 gün oldu geldim. Tamam mı? Hepinize diyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.